Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Sikerim seni bak ya.
Çok konuşma.
Ee?
Ah be, yiyemedim ya.
Tommy kakada.
Git.
Silah kanka.
Şeydeki silah, arabadaki silah. Hop siktir.
Arabada silah mı var?
<laughs> Ya var ya.
Aha, ufak bir talihsizlik.
Atlayabilir abi, atlamasın mı?
Kuş yolunu attım. Ah be ulan Salak.
Kuş yolu mu orası?
Gelen mal kim?
E ben.
Eşek uçu. Al sana koşu yolu.
Çok
Akın abi ben de vurdum.
Salak Hakan.
<laughs> Kendisini patlattı eşek.
Eşek.
<laughs> Koş yoluna bak. Eşek ya.
Oho.
Mal da düştü kim?
Patlamadı mı lan bu?
Patlamadım.
Aa.
Mükemmel bir
<laughs> Salak amına koyayım nasıl düştü ya gerisi. Oy.
Oğlum beni biri itti. Beni biri itti lan.
Fark ettim.
Ya amına koyayım.
Gidiyor.
Araba nerede değişiyoruz ha?
Ya kafanı sikeyim senin.
Geri zekalılar.
Seni eşek miçi.
Ha, bak da
Bok gibi bu homing ya.
Hayır ya.
Yat. Biat et.
Kolay.
Biat et Kronox.
Efor sarf etmedim efor.
Basıyorsun işte. Sıkma kanka. Ben sıkmadım bak.
Kanka roket
Bizim umurumuz mu peki bu?
Amına koyarım ha.
Korkudan düştü.
Amına koyayım.
Enayiler.
Mallar.
Amınıza koymaya geliyorum.
Bahacar.
Mala vurdum bir tane.
Mal kim şimdi ölü? Yedi bir tane geri zekalı.
Uçtu bir tane mal.
Nasıl konuşuyor?
Gene ya.
Muçi
Gene kendini
Oy oy. Oy oy. Havada uçuşuyor her şey. Oy. Lan ne yapıyor benim karakter? Deli
abi de ölü.
Ne yapıyor o geri zekalı?
Kim abi?
Bir uçtu haritadan.
Oğlum o işte şey yapıyoruz. Bizim adam vursun diye amına koyayım taktik yapıyor.
Hayır.
Bu da mal amına koyayım.
Ölme.
Öl artık. Amını siktim.
Lan.
Siktir git. He.
Yalan.
Bu mal kim mesela ölü şu anda.
Aynen.
Öldüm.
<laughs> Eşek artık.
Bu da Akın abi.
Oğlum
E ben de amına koyayım.
Enayi.
Oğlum tek kaldı.
Enayi kendini patlatıyor enayi.
Bak bak. Amına koydum kıbrıslısına.
Aa
yine bak işte. Eşek.
Aa mal mı kendini patlattı. <laughs> Beyin yoksun.
Ya
Eşek ya.
Eforsuz.
Alırız bunları abi.
Bak aldın şu an benimkisini aldın Muçi'ye.
Ya ben geçiyorum ya.
Mesela bu enayi.
Hayır.
Siktir git.
Hayır.
Amını siktim.
Oğlum dikkatle üstüme çektim sallasana. Araba gitmiyor lan. Motor yandı amına koyayım.
Oy lan oğlum ikisi de çok güzel şey yaptı la.
Aa ben de ama amına koydum.
Ters yönü ters yönü vur vur. Vur
Vuramadılar ya.
Adam alırsın kardeşim.
Kardeşim. Alacağım abi zaten, sen merak etme.
Arabadan in de öldür amına koyayım.
Hop şöyle bir tane daha.
Aha.
Öldü mü?
Öldü mü lan?
Ölmedi mi lan? Ne oldu?
Ölecek, ölecek.
Hakan kendini öldürme şov.
Ah lan lan lan.
Geri geri.
Sık.
Vur amına.
<laughs> O yaraydı.
Canı bir vur.
Ya.
Geri zekalı.
Ya orada durdu ya.
Araba
Durdu ya.
Ya ne mal adam, senin yüzünden kaybettik ya.
Ya sus.
Arabadığınızı sikerim.
Hop enayiler.
Hop medium.
Al. Ah Al.
Al sana medium amına koyayım. Aa! Aa!
Oldu mu kardeşim medium? He?
Eşek Hakan.
Oh vurdu lan.
Vur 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 geliyor.
Abi <laughs> öldüm öldüm.
Salak adam. Ya ne mal adamsın ya.
Ya ne diyorsun ya?
Önüne bak önüne. Önüne bak.
Ananı siktim.
Merhaba arkadaşlar, ben Dagi. Evet.
Yarramı yalayı.
Evet. Oha.
Ben, ben... Bak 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 Emre abi dostuz biliyorsun değil mi?
Araba pert şu an.
Bak, Kimseye bırakma.
Araba pert.
Lan çekilsen oğlum. Dönemiyorum ki daha ben. Dönemiyorum. Sado gel buraya kardeşim.
Kardeşim sal beni.
Kardeşim ne salacağım seni ya? Az siktir, benim motor gitti.
Amına kodum.
Ya abi çekil.
Senin, senin amına koydum onu. Senin hiç kaçarın yok bende.
Hiçbir şey yapamam abi sen bana, hadi. Hadi abi görüşürük. Ben geçeyim. Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
<laughs>
Abinin amına koydular işte de.
Evet.
Ah.
Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle başıma aşağıyım.
Bizim editör halleder ya.
Zalimlere.
Dört yol işte, bunu istiyordum ben. Sıçtık. Beyler bakın burada cidden he, bittik amına koyayım ya.
Bak işte.
Devam et, ağlama.
Bir kuzey T R kardeşim çekil. Arkan vur arkan. Amına koyayım.
Kim kurtaracak?
Senin ecdadını sikeyim içi.
Muşu çekil Muşu. Geri zekalı.
Çekil benim yolumdan. Çekil yolumdan.
Çekil önümden.
Çekil önümden.
Bu kim? Bu kim önümdekiler? Oğlum salın lan beni. Oğlum daha ilk arabadayım, salın lan beni.
Oğlum şu araba nasıl
devam et, devam et, devam et, devam et. Tara devam et.
ya.
Sen kime vuruyorsun?
Muçi, takımız Muçi.
Tamam. Amına koyayım.
Ben de diğer ipneyi aldım.
Sikerim sizi ya.
Hakan çekil, yol ver kardeşim. Ee Emre abi, ee.
Benim ne aldığımı biliyorsunuz mu?
Abi yürü, abi yürü, ben seni hızlandıracağım abi yürü.
Sado, Sado adamsın Sado.
Yürü abi, abi yürü.
Sikerim ha.
<laughs> Eziksin ha, onunu s- Lan. Oy. Oy.
Yolumu aç ya. Yol, yolumu aç.
Lan!
Yolumu.
Ben seni sikmedim mi?
Sözümü dinleyeceksin böyle köpek. Sado arkandan geliyor polis arabası.
Ya abi ne, ne adamsın ya.
Bakın gel kardeşiz, gel gel kardeşiz. Yavaş yavaş ama yavaş amına koyayım.
Kim vurdu bana? Demek vurdu ya.
Şey, yapma şey.
Ay, pardon, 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 Talha pardon pardon.
Amına koyayım Hakan abi kendisi düşüyor yolda ya.
Ay ya bak Emre abi, Emre abi <laughs> ya başına Emre abi ya. Ya siktir git Emre abi.
Oğlum tırı bırakmıyor musun?
gidiyorum
Dur dur sakatlık çıkacak. Dur.
Abi dur abi dur abi dur. Abi üstüme binme. Şunları al.
Beyler bunlar tıra geçecek. Salın beni. Tamam aç yolu aç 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 aç.
Kim bu?
Ya sal oğlum ya.
Üçüncü aç aç. Tamam.
Uç indir onu indir.
Sen
Yarraydınız. Kim bu enayi?
baban.
<laughs> Şuna bak katliam amına koyayım ya.
Ya kilitliyorsunuz orayı.
Çık lan.
Oy. oy.
Geç lan.
Ya
Geç, izin verdim geç.
Kim bu enayi?
Yol verin ya. Sikerim bak ha.
Geçemez ki hiçbir türlü.
Sado bırak lan bak kalmışım. Orası.
Lan ne?
Kim Allah aşkına?
Hakan.
Hakan hadi ya.
Hakan benim o.
Bak ben daha işiyorum kendi kendime düşüyorum.
Bak ya.
Geri git geri.
Piç. Seni şimdi sikmedim mi?
Ya sarı salak mısın oğlum sen?
Hiçbir şey yapamadım.
Dur dur yavaş yavaş yavaş
Gel, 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 gel.
Geç.
sakatlık çıkacak.
Beyler dümdüz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Dümdüz karşı.
Amına kodum bu işte. Götünden kan alacağım belki.
Aa vur vur vur. Vur.
Düşmezsin düşmezsin.
Beyler açıyorum yol açıyorum. Sakin olun yol açıyorum.
Ya, Of. Oha.
Aç.
Hop siktir git.
Hakan onu da bırakan. Muçi. Gelini sikim Muçi.
<laughs> Hop bay bay.
Ananı sikeyim dönemedim.
Amına koydum bu ne?
Orros. Yapma Muçi orros.
Bekle Hakan, Hakan dur.
Lan lan amına.
Gel üstünden geç gel.
Dedim ben
İkinci sağ. Öndeki genç kim bu öndeki?
Sado abi.
Siyah
Hakan aferin lan sana Hakan.
Senin ananın.
Ne yapacağız şimdi?
Sağa girdim. Amına koyayım.
Dümdüz devam et.
Tamam.
<laughs> Tamam T R.
Kim vurdu bana? Gel lan. <laughs> Tam gidiyordum bana vurdunuz değil mi siz? Gel. Sizi sikerim ha.
Ya Muçi. Muçi.
Bizim suçumuz ne?
Bir on dakika daha buradayım.
Abi. Abi yardım et.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Tamam abi.
Dur yardıma geliyorum bekleyin. Gelemiyorum.
Geri zekalı.
Yapma Hakan onu yapma.
Geldim. Takviyeye geldim şimdi. Sarıya patlat ya.
Patlattım abi. Gelen polis
Ya ananız bacını-
geliyor.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Yapmayın lan bunu.
Akın git bitir.
Abi siktir git ya.
Oğlum tam bitirdim, arkadan vurdun işte iple.
Ayağına.
Abi, Emre abi geçebilir miyim?
Mirator gelmiş.
Bilmem.
Abi geçeyim ben.
Lan, Kamyon
Oo, yala abi yala.
Önümden yarrağım.
Yala abi. Hadi abi siktir git.
Amına-
Ananı.
Lan vallahi geçtim.
Hayır. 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 Çekil.
Çık lan önümden.
Çekil lan geri zekalı.
Öyle mi bu işi?
Aptal. Geri zekalı çekil.
Lan beyarrak gel buraya gel.
Berrak.
Ne aldın sen?
Amına kodum. Kim o?
Hadi görüşürüz eşek. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm.
Senin.
Siktim Sado'yu. Sado'yu siktim. Amına kodum Sado'su eşek, mal, iki I Q, maymun daha zeki.
Çok pardon. Vallahi bilerek olmadı.
Ya amına koyduğum salağa.
İkisini de siktim basın. Akın abi burayı yapamaz ki.
Ben de yapamadım ya. Kimse yapamadı.
Ben yaptım.
Yeteneksizsiniz işte böyle. Ancak custom araba.
Ya oğlum geldim arkandayım amına kodum. Siktim
Kas, Yaptım amına koyayım.
Aynen, aynen.
Yarrak.
Anca kastım ağzını işte öyle.
Akın abi sende de kastım var, çok konuşma.
Konuşma yarrağım. Çalış senin de olsun.
Beceriksiz.
Yarram siktir git.
Oy.
Siktim oğlum şimdi seni.
Adamsın Talha.
Aynen aynen.
Muçi az önce senin geçmene iki kere izin verdim farkındaysan. O Talha'ya ufak bir operasyon yapman lazım Muçi.
Yo ben görmedim.
Muçi takımız oğlum biz onunla.
Harbiden yapman lazım.
Ben Talha bile takımım bu arada. Hayırdır?
Muçi sizin gibi içlerinizde değil yani.
Varsa yaparsın.
Muçi de senin itin demek ya.
Yo.
Yo benim arkadaşım.
Biz arkadaşız.
Senin gibi it tutmuyorum ben peşimde.
Oğlum onlar senin itin köpeğin lan. He köpek seni.
Aynen aynen.
Ağla ağla.
Kes ağlamayı sokarım bağlamayı diye bir söz var. Bir elimde domates bir elimde patlıcan. Ben onu sikerken sen oturup ağlayacağım.
Aynen.
Of Muçi neyiz lan biz?
Vallahi Baksana Dagi'ye.
Yan yana geçtik orayı. Çok güzeldi.
Yapamıyor daha, yapamıyor.
Oğlum ikinizin de
Emre abi bas.
Aldın dardan. Rüzgarını aldım geçtim seni.
Abi rüzgarımı al geç.
Emre abi rüzgarını alıyor.
Geç kardeşim.
Ananı s***
Malın biri
Muçi!
Sana çarptı.
Muçi!
Gezmem lan. İtin yoldaşı.
Arabayı bitirdim mi? Bitirin. Bu birinci olmasın bu. Göt.
Ananı sikeyim bu ne? Bu ne amına koyayım?
Tamam tamam ben. Amına koyayım kimse ilk tarafı geçemedi ki.
Akın abi birinci lan.
Bakın yanlışlıkla birinci oldu amına. Talha niye sustu lan? Çok mu sokmuşum gırtlağına?
Talha çıkardım konuş.
Ananı s**eyim.
Talha çıkardık lan konuş lan.
Bak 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 avlıyor gene bak bak nasıl avlıyor.
Sado çekil lan köpek. İt.
Köpek senin ananı.
Bak bak aha sahipleri geldi bak bak sahipleri geldi.
bekle.
Nasıl nereye nasıl geri gönderdim enayiyi?
Sahibi geldi sahibi.
Eee?
İtleri sahibi.
Abi vursana. <laughs> Akın abi vursana.
Abi vur, Hakan vursana kardeşim.
Gel vurma.
Vurma lan Vurma lan vurma.
Ne vuracağım ya?
Kaşara vurma.
Biri gelmediği sürece bunlar bir şey yapamıyor. Önce sahibi diyecek.
Tamam oğlum. Talay sprey bırakabilirsiniz.
Abi.
İzin verdim.
Bak bak gördün mü bak tamam oğlum deyip sakinleştiriyor, ondan sonra salıyor üstüne.
Hiç susmadın.
Lan ona lan.
Baban baban.
Mal mal mıçı.
Aynen.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
O ne lan?
Abi bu nasıl yol böyle ya?
O ne abi? Beyaz araba götünü sikeyim.
İn lan aşağıya.
Ben siktir git. Ay. Ay. Abi yap. Abi tut.
Akın abi nasıl bıraktın sen o tırı?
Ananı.
Bir sike yaramaz. Bak şimdi nasıl.
Hakan, elleme. Elleme sikerim bak amcık.
Ha, öyle mi olduk ha? Hop şöyle bir tanka bir vurayım. Hoppa.
<laughs> Salak ya.
Lan Emre patlatsaydım var ya ucunda kaldım.
Ha,
Aman. Aman.
Alanı.
Ha, yer rağmen. O, o sektir sektir.
Top buldum beyler.
Aptal. <laughs> Maltala.
Altıma aldım.
Maltala da aşağı düştü sonunda mal.
İçemedi enayi.
D L F'ler topluluğu. Bir Talha, iki Muçi.
Üç Hakan.
<laughs> Ya olsun, biz iki kişi bitirdik. Sizin takımınızdan bitiren adam yok ama.
Neyse ben tek başıma tek.
İlk defa görüyorum Akın abi burada.
Çıktı lan yaraklar.
Karakter ilk defa şey yaptı, hareket yaptı amına koyayım.
Vallahi.
Az önce seçmiştim karakteri.
Çok doğru.
<laughs>